Çocuğumun saçına karışmam. Sigara içemez. Sigara 3. sınıf insanlara göredir. Alkol 18 yaşına kadar kesinlikle içemez. Ondan sonra tadına bakabilir. Eğer beğenirse ayda yılda bir anca ama hayatında alkol olamaz. Sevgisi olabilir ama aşırı duygusal olduğunu görürsem kesinlikle frene bastırırım. Eşcinsel olmasını istemem ama eğer ki tedavi edilemez ve doğuştan böyle bir şey olursa da yapacak bir şey yok. Evlat evlattır. Hangi ülkede olduğuma bağlı. Türkiye'de kesinlikle istemem ama burada yine normal görülüyor. Burada belki eşcinselliğini yaşayabilir ama Türkiye'de çok sıkıntı çekeceği için bu kötü bir şey. Piercing, dövme falan bu olaylar bende hiç yok, sevmiyorum. Ona da neden dandik olduğunu, böyle şeylerin önemli olmadığını anlatırım. Muhtemelen yaptırmaz. Telefon istediği zaman alabilir. Okula kesinlikle göndermem. Bak çok net. Çocuğumu okula, yani normal ilkokula başlıyorsun ya, kesinlikle göndermem. İlkokul, lise, üniversite, devlet okulu, özel fark etmez. Çocuğumu okullarınıza göndermeyeceğim. Göndermeyeceğim. Çok net. Çok